Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bu bıyıklı osuran adamın hapishanesinden kaçacağız. Okları gösterdiği yer nasıl gidecek? Buraya mı? B basacak mısın? O parkur çok severim. Hop. İkinciyi de geçtik. Hiç. Yalnız kendini otomatik zıplamaya aldı. <clears throat> Ben bir şey değil. Oyunda bağıracağıma çok eminim. Sinirlenmeyin. Tamam, atladık. Biraz sinirleniyorum. Beynim de diyor ki vur kamerayı kır diyor ama ben öyle bir şey yapmıyorum. Şuraya. He, burayı biliyorum bak. YouTuber'lardan bilmişsinizdir. Burada bir adam dibinden başladı. Ben nasıl öldüm? Ne? Yerin dibinden mi başlıyor yoksa? Aa, geliyor. Oyun çok gerilimli. Bak, aslında oyun korkunç değil. Bundan korkmazsınız. Kameraya elim değmesin diye yavaş yürüyorum. Önünden durmadan düşüyor. Orada buraya zıplarken iki kere zıplayacağız. Elim görük. Yakaladım. Ya üf, ya. 2 dakikada geçeceğim yere. Ana 2 dakika olmuş. 5 saniyede geçeceğim yere 2 dakikada geçiyoruz ya. Hücre 4, hücre 5, hücre 6. Onları saymana gerek yok. Kaçayım. Yakalanacağım. Demiştim. Vuy. Nerede tırmandım lan?
Daha yeni mi geliyorsun salak lan? Sen gelene kadar yukarıya çık. Ya 5 saattir bir yere atlayamadık ya. Ya ne bu ya? Ya öf! Kameraya elim nasıl değiyor ya? Ben niye girdim ama? Çok dikkatli olacağız. Burada elim gözükebilir çünkü en düşeceğim yerlerden biri ve en sevmediğim yerlerden biri burası. Ben polis olsaydım şimdi biz kaçıyoruz ya, bu adam bizi bıraktı. Ben olsam buraya da çıkarım. Hırsız mırsız denemem. Buraya da çıkarım. Tamam. Tuvalet bölümüne geldik. Nere lan? Oğlum burada yer yok. Şuralara da bakıyor. Niye demiyorsunuz arkamda yer? Lan. Tamam, buraya mı kalacak? Yapay zekaya bak. Tamam, buradan yaldır diye atlayacağız. Aa. Roblox haberleri çıkmış. Sapıklar da dammış. Aa, içine düştüm. Bir like bak. Aa, dur. Arkadaşlar videoyu kesiyorum ama bir like'ınızı bir de bir abonenizi alırım. Sizi çok seviyorum. Ay, ben burada emek yapıyorum ya. İzliyorsunuz, izliyorsunuz, abone olup like atmıyorsunuz. 5 aboneyiz. 6 aboneydik. Şimdi 3 aboneydik. Ben galiba sorunlar falan.
Tam kaya geliyor şimdi. Tamam, bura kolay. Burayı seviyorum ben. Ama bazen sinir oluyorum. 6 dakika olmuş lan. Kim lan? Buraya gidiyorduk. Buraya mı? Tıkla tıkla. Aa! Geçtim mi geçtim geçtim mi? Adamı atlattık, tamam, okey. Buraya mı zıplayacağız? Buraya mı zıplayacağız? Zıpladık. Yani merdivenden çıkarken kendi kendime zıplıyorum. Beni görmüyor. Ses geliyor. Oğlum bu nasıl oyun lan? Beni görmüyor adam, ses geliyor ya. Mal takıldı orada. Tamam, geçiyor. Ya mal ya. Ya niye zıplıyor kendi kendine geri zekalı ya? La bu niye zıplıyor? Bak. Ezan okunuyor. Küfür etmek istemiyorum. Söverim. Oyun sana söverim. Oyun. Lan oğlum kendi kendine zıplama, beni deli etme. Niye kendi kendine zıplıyorsun? Oyun donuyor. Ben bu Barbie adı da Barbie mi ne? Barley mi?
Lan zıplama! Onu vallahi ben bir şey dinlenip geliyorum. Dinlenme bitti hadi. Ha, arkadaşlar ses geldi. Oyunu bitiremezsek bir sonraki bölümde devam ederiz. Gardırop. Come here. Fake atalım dedik. Hayır lan. Ya hayır, takılı kaldım. Arkadaşlar burada bırakayım ben bu oyunu var ya. Burada bırakalım. Çünkü oyunu sevmedim. Çok sinir bozucu. Hadi. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı. Hadi bay.